Ne kadar güzel. Acaba neredeyiz? Bunlar bizim yemeklerimiz olmalı. Haklısın. Çileğim var, var da. Çok taze. Aynen, şanslısın. Şimdi kapıyı ben açıyorum. Ne kadar tatlı bir şeker. Bir saniye, içinde ne var? Kocaman bir hamam böceğine benziyor. O zaman çileklerle başlasak iyi olur. Benim için hiç sakıncası yok. Ben de bir deneyebilir miyim? Umarım Emma hiçbir şeyi fark etmez. Bunu nasıl fark etmeyeceğim? Ver şu meyvemi bana. Hayır, ben de denemek istiyorum. Of ya, elinde sadece bir yaprak kaldı. Senin hak ettiğin de bu Miranda. Bu benim meyvem ve onu ben yiyeceğim. Ne kadar lezzetli görünüyor. Yine biraz alacağım. Nefis. Tabağım neden boş? Tüm meyveler nerede? Miranda, bunu sen mi yaptın? Hayır söyleme. İntikamını almak zorundayım. Ağzını aç. Ama bunu yemek istemiyorum. Mecbursun. Çok acımasızsın Emma. Ay, iğrenç görünüyorsun. Her şeyi sonuna kadar yedin mi? Ama orada bir hamam böceği vardı. Ah, hayır, onu tamamen unutmuşum. Anneciğim, ağzımdan iğrenç bir şey. Görünüşe göre yaşıyor kabus. Hamam böceği bana doğru koşuyor. Ne yapacağım? Al, al sana, al sana. Yaklaşma dedim sana. Emma, vurdun onu. Garip ama burada hiçbir şey yok. Ha işte burada. Onu neden bıraktın? Tam üstümüze düşecek. Temiz görünüyor. Hiçbir yerde yok. Sonuca varmak için acele etme. Hamam böceği tam kafanda. Hayır, bu olamaz. Seni kurtaracağım Emma, dayan. Kocaman bir spor ayakkabım var. Aa, acıtıyor. Yardım ettiğin için teşekkürler Miranda. Ama görünüşe göre planım işe yaramadı. Vay be, yeni yemek. Önce ben açacağım. Küçük tuvalet mi? Havalı görünüyor. Ama onunla ne yapacaksın? Bir yolunu bulacağım. Ama önce çanağındakini kapağı aç. Ne kadar çok jelibon göz var. Süper. Vay canına. Şanslı biletini çektin. Yemek yeme zamanı. Nereden başlayayım? Belki de bu gözle. Ne yapıyorsun Emma? Saçmalamayı kes. Hadi ama sıkıcı olma. Harika, ne kadar lezzetli. Devam etmek istiyorum. Sırada ikinci göz var. Ne kadar yumuşak. Çok heyecanlıyım. Artık kesinlikle beni durduramayacaksınız. Belki paylaşırsın benimle. Hayır. Bana bile zar zor yetiyor. Çok komiksin Emma. Tüm ağzın gözlerle tıkanmış. Ve bu henüz sınır değil.
Aa, sanırım biraz ıskaladım. Sana öyle geliyor. Böyle yapıyorsan şimdi ben bakayım burada ne var. Vay canına, burada aynı anda iki lollipop görüyorum. Çok kötü bir değil. Hey Miranda, daha dikkatli olabilir misin? Lollipopuna çok düşkün olduğunu görüyorum. Bu benim şansım. Ne yapıyorsun Emma? Bu benim lollipopum. Ben sadece ambalajını çıkartmak istiyordum. Beni kandırmaya çalışma. Bunu yapmadığını biliyordum. Senin yüzünden tuvaletini tamamen unutmuşum. Vay canına, bu ne? Aa, şeker gibi görünüyor. Vay canına, patlayan şeker. Lollipopu hemen onun içine koymalıyım. Lezzetli görünüyor. Eminim lezzetli oldu. Evet, tatlı karamel ve ekşi şeker mükemmel bir şekilde bir araya geliyor. Her şeyi sonuna kadar yiyene kadar durmayacağım. Bunu acilen denemeliyim. Yine ne aynı şey yapıyorsun Emma? Ne yapıyorsun Miranda? Bana vurmayı kes. Üzgünüm, istemeden oldu. Hayır, bıktım. Bunu sana bırakmayacağım. Ezik. Önce kapağı açabilir miyim? Teşekkürler. Senin için sorun olmayacağını biliyordum. Meyveli Fanta harika. Bunu hiç denememiştim. Aç onu. Ah, hayır, tırnağımı kırdı. Zavallı, bırak sana yardım edeyim. Fanta'yı açma konusunda çok deneyime sahibim. Gördün mü, işe yaradı. Çok güzel kokuyor. Kendim bile denemek istedim. Daha neler, ver şunu bana, bu benim Fantam. Koku gerçekten güzelmiş. Eminim tadı daha da güzeldir. Aa, evet, harika bir şey bu. Bana minnettarlıkla paylaşabilirdin. Ama eğer istemiyorsan kendim alacağım. Harika, ne kadar ferahlatıcı, tadı harika. Bu pepesi nereden geldi? Emma, yine kendi işine döndün mü? Fanta neden gelmiyor? Aa Miranda, merhaba, nasılsın? Yaptıklarından bıktım artık. Umarım Fanta dikkatini dağıtmama yardım eder. Oh, üzgünüm. Lezzetliydi. Ama kavanozun ve şişe tam yüzüme geldi. Surat asmayı bırak ya, açsana. Burada bir şey yok. Sadece garip bir kırmızı düğme var. Onunla ne yapacağım? Bilmiyorum. Basmayı deneyebilirsin. Neler oluyor? Kimsiniz siz? Kimyasal silahlarla çalışıyorum. Ben sizin için bir şey getirdim. Benim için mi? Ama hiçbir şeye ihtiyacım yok ki. Maalesef bu sizin kararınız değil. İşte buyurun, düğmeyi alacağım. Aa, evet, neredeyse unutuyordum. Şimdi burası yüksek radyasyon bölgesi. Miranda, nasılsın? Her şey yolunda mı? Hoşça kalın. Bunlar dünyadaki en ekşi şekerler. Korkunç. Onları yiyebileceğimden emin değilim. Korkutucu görünüyor. Ne yapıyorsun? Bu harika. Yeni işler yaşaman gerekiyor. Harika. Sanırım boşuna korkmuşum. Bana da biraz verebilir misin? Kusura bakma ama kendim yemek istiyorum.
Çok ekşi. Ama bundan hoşlanıyorum bile. Kelimenin tam anlamıyla biraz buruşuk görünüyorsun. Oldu olmadı ben de deneyeceğim. Bunu kendim denemeliyim. Gerçekten ekşi, harika. Ne hoş bir tat. Aa, şekerlerin nerede? Miranda, sana onları kendim yiyeceğimi söylemiştim. Ver şunu bana. Hoş mu? O kadar çok hoşuma gitti ki kendimi tutamadım. Ve şimdi bunun için pişmanım. Acilen desteğe ihtiyacım var. Çok ekşi, dayanamıyorum. Tam zamanında saklandım. 1, 2, 3. Sen başlıyorsun. Vay canına, bu şeker ne kadar garip görünüyor. Memnunum. Bence bu şans. Harika, havalı görünüyor. Bakalım bende ne var? Bu da ne böyle? Küçük bir tabuta benziyor. Beni korkutuyor. İçinde ne olduğunu korkuyorum. Ben başlayacağım. Eminim çok lezzetlidir. Bir damla bile dökmem gerekmiyor. Harika, yakaladım. Bu tatlı şurup. Şimdi pop candy açacağım. Orada muhtemelen bir şeyler olacak. Ne kadar parlak bir ışıltı, inanılmaz. Ama burnunu başkalarının işlerine sokmayı bırak. Bu benim yemeğim ve ona ben sahip olacağım. Vay canına, ağzında gerçek bir havai fişek var. Harika. Bu duyguları kelimelerle ifade edemiyorum. Takviye istiyorum. Sanki kafamda havai fişekler patlıyor. Vay canına, çok beklenmedik bir etki. Şuna bak Emma. Sanırım seni söndürmenin zamanı geldi. Dayan Miranda. Umarım şurup yardımcı olur. Çok teşekkürler Emma. Sen zamanında geldin. Şimdi senin sıran. Keşke bunu hatırlatmasaydın. Korkuyorum. Kutuyu açmaktan korkuyorum. Ondan buhar geliyor. Bu ne? Hiçbir şey anlamıyorum. Daha yakından bakmaya çalış. Acı nachos gibi görünüyor. Zavallı Emma, senin için üzüldüm. Ne korkunç bir şey bu, çok acı. Tüm dilim yandı. Ama hepsini yemelisin, yalamamalısın. Görünüşe göre başka seçeneğim yok. Şimdi bir şeyler olacak. Yangın! Yanıyorum! Bana yardım et Miranda. Oh hayır, bu olamaz. Bana bakma. Beni götürüyor. Durdurun şunu, yalvarıyorum. Ah, sanırım geri döndüm. En azından bazı iyi haberler. Hey Miranda, neredesin? Buradayım. Beni yere düşürdün. Peki görünmüyorsun. Sen de öyle. Peter, sen başlıyorsun. Benim için sakıncası yok. İşte bir tane patlamış mısır aldım. Bu çok üzücü.
Kesin gülmeyi. Size ne olduğuna baksanız iyi olur. Küçük bir kovan var. Fena değil. Geriye sadece sen kaldın Vivian. Çok fazla patlamış mısır var. Kocaman bir dağ resmen. Ben böyle bir şey görmedim. Patlamış mısırıma bakmayı bırakın. Kendinizde olanı yiyin. Korkarım bunu çok çabuk halledeceğiz. Ama bu zevki almanı engelleyemez. Her anın tadını çıkarmak gerekiyor. Ne yapıyorsun Peter? Size görgü kurallarına ne olduğunu gösteriyorum. Onlara pek tanıştığınızı biliyorum. Öyleyse izleyin ve öğrenin. Çatal ve bıçağa ihtiyacım olacak. Harika. Onların yardımıyla patlamış mısırı birkaç parçaya dikkatlice ayırabilirim. Oh, ne lezzetli bir şey. Muhteşem resmen. Biraz acele edebilir misin lütfen? Tamam, işim bitti. Beni bu kadar acele ettirmemeliydin. Özür dilerim. Gaz işte. Davranışları nereye kayboldu? Iy, ben senin gibi değilim. Tüm bu saçmalıklara ihtiyacım yok. Sadece lezzetli patlamış mısırı alıp yiyeceğim. Tanrım, çıtır çıtır. Çok taze olduğu kesin. Sadece iyi bir film eksik. Hacını her şeyi yedim mi? Bu kadar çabuk mu? Fark etmedim bile. Sadece bir tane kaldı. Onu bitirme zamanı. Bu benim şansım. Onu kaçıramam. Ne yaptın Peter? Bu hiç adil değil. O benim patlamış mısırım. Kendimi tutamadım. O bana çok yakındı. Hadi Vivian, şimdi sen. Nefis. Ne kadar şanslıyım. Bunu hayal bile edemezdim. Hemen ellerinizi yemeğimden çekin. Parmağımı ısırdı. Ne korkunç bir şey. Şimdi hepsi kırmızı. Bence çabalarımızı birleştirmemiz gerekiyor. Aksi takdirde patlamış mısır alamayız. Elektrikli süpürgeyi alıp alabildiğince yakınlaşalım. Aç şunu Mary, ben hazırım. Süreç devam ediyor. Her şey yolunda. Yakında tüm patlamış mısırlarımızı alacağız. Mısır da hoşuma gitti. Kötü planları uygulamaya bayılırım. Patlamış mısırın nereye gittiğini anlamıyorum. Peter, elektrikli süpürgeyi hemen kapat. Bu haksızlık. Patlamış mısır mı çaldınız? Vivian, senin çılgınlığına başım ağrıyor zaten. Patlamış mısırını al. Harika. Onu oyundan çıkardık. Artık kimse bizi rahatsız edemeyecek. Daha çabuk denemeliyiz. Harika, çok lezzetli. Boşuna uğraşmadık. Bu sefer önce tabağı açmaya hazırım. Vay canına, bir paket sakız. Harika, ben onu çok seviyorum. Ertelemeye gerek yok. Onu bu arada ve şimdi yemek istiyorum. Aynı anda birkaç sakız harika. Bu benim için oldukça iyi. Harika, şanslısın.
Aynen. Acele etme Vivian. Önce onları açmalıyız. Vay canına, böyle bir şey beklemiyordum. Burada çok fazla sakız var. Hepsi tatlı. Onlara ne kadar ustaca başa çıkıyorsun ama onları açmak için henüz çok erken. Üzgünüm. Peter'in porsiyonunu kontrol etmediğimi tamamen unutmuşum. Ama ben gerçekten çok iyiyim. Şimdi bakalım bende ne var? Vay canına, bunların hepsi kapağın altına nasıl sığdı? Aklımı kaçıracağım. Harika bir şey. Hangi tarafta baksan sadece harika. Gereksiz olan her şeyden kurtulmamız gerekiyor. Sadece ambalajları üfürdüm. İşte böyle, bu kolaydı. Ben nasıl denemek istiyorum? Ellerini çek. Kimseyle paylaşmayacağım. Aç gözlü. Küstüm. Otur ve sakızlarımı yememi bekle. Ne kadar yumuşaklar, harika. Bir yere acele etmeyeceğim. Büyük bir balon şişirmeye çalışacağım. Bu ne olacak acaba? Şimdiye kadar pek iyi gitmiyor. Sakızda bir sorun var. Hiç şişmiyor. Ama yapabileceğim bir şey buldum. Pompaya ihtiyacım var. İşe yaradı. Bakın, bu tamamen farklı bir konu. Planım işe yarıyor. Ne kadar güzel bir balon. Onu çubuğun üzerine koyacağım ve onu kendime saklayacağım. Çok havalı görünüyor. Keşke Vivian topu olsaydı bende. Ama kesinlikle bana vermek istemeyecek. O zaman müdahale etmek zorunda kalacağım. Önemli olan iyi nişan almak. Hayır, bu benim topumdu. Neden patladı? Üzgünüm Vivian, biraz eğlenmek istedim. Komik bir şey yok. Keşke sakızını yeseydin. Bunu hemen şimdi yapacağım. Çok lezzetli, duramıyorum. Balonları şişirme zamanı. Bu sadece başlangıç. Biraz ısınmam gerekiyor. Bak Vivian, bunu nasıl yaptı? Müdahale etme sırası bende. Mary, hiçbir şeyi unutmadım. Topa karşı top. Ne oldu? Hiçbir şey göremiyorum. Neden yüzüm sakıza kaplı? Bence bu renk sana çok yakışıyor. Hayır sakızım. O şımarık ve onunla birlikte kaşlarım da mahvoldu. Ne korkunç bir şey. Onları hemen geri yapıştırmam gerekiyor. Çok kötü görünüyor. Oh, başardım. Eski takdirde geri aldım. Peter, senin sıran. Ben bu anı bekliyordum. Ellerim sakıza doğru uzanıyor ve onları tutamıyorum. Evet, neden peki? Çünkü bunların hepsi benim. Vay canına, o kadar çok sakız var ki ağzıma zar zor sığıyor. Korkarım bu kötü şekilde bitebilir. Sürüklenme Vivian, her şey kontrol altında. Bak ne kadar büyük bir balonum var. Kes şunu Peter, yeter. Balon patlayacak şimdi. Saklanıyoruz Vivian.
Haklıydın. Gerçek bir patlama oldu. Kalkmama yardım edin. Sıkıştım. Örümcek ağına karışmış bir örümceğe benziyorsun. Şimdi ilk ben varım. Vay canına, sütlü kurabiye. Ama neden bu kadar az? Burada sadece bir kurabiye var. Vivian sen aç. Daha büyük bir porsiyonum var, süper. Bu beni çok sevindirdi. Sütlü kurabiyelere bayılırım. Yani Mary'nin de bir porsiyonu var o zaman. Kapağı hemen kaldır. Bir kere de 100 tane kurabiye ve büyük bir bardak süt var. Yerinde olmak isterdim Mary ama küçüklerden memnun kalmamız gerekecek. Kurabiyeleri sütle yıkayacağım. Sanırım buna bayılacağım. Çok lezzetli görünüyor. Evet, harika. Hayal kırıklığına uğramadım. Yine süt banyosu yapma zamanı. Hayır, kurabiyeyi düşürdüm. Belki de hala onu alabilirsin. Korkarım başaramayacağım. Zaten çok gergin oluyorsun Peter. Neyin peşindesin? Tüm sütü içeceğim ve kurabiyeme ulaşacağım. Süt bıyığım var. Vay canına, çok lezzetliler, harika. Peter sen çok komiksin. İltifat ettiğin için teşekkürler Vivian. Kurabiyenle uğraşma zamanı. Aman tanrım, içinde ne kadar fazla dolgu var, bu gerçek bir zevk. Şimdi biraz süt ekleyeceğim. Ben de kurabiyeleri bardağa düşürdüm. Lanet olsun. Yine de belki daha iyi. Bakın sütüm nasıl oldu. Çikolatalı smoothie'ye benziyor. Ne yapıyorsun Vivian? Dünyadaki en lezzetli içeceği hazırlıyorum. Tüm bileşenler bir araya getirilirken iyice onu çalkalamak gerekiyor. Vay canına, harika bir icat. Aferin sana. Şimdi bakalım ne oldu. Güzel bardağa bir kokteyl dökmem gerekiyor. Bu işe yarayacak. Çok çikolatalı görünüyor. Hoşuma gitti. Bir pipet ve bir kokteyl şemsiyesi ekleyeceğim. Bu beklendiğimden daha da güzel. İnanılmaz bir tat. Süper, seni kıskanıyorum. Anladım, bu gereksiz şeyler. Bunlar gerekmiyor. Önemli olan tadı. Ve şu an tam anlamıyla zevk almak istiyorum. Şimdi sen Mary. Hazırım ama nereden başlayacağımı bilmiyorum. Burada çok fazla kurabiye var. Sanırım birkaç tane deneyeceğim. Ne kadar lezzetli. Biz de deneyebilir miyiz? Hayal bile etmeyin. Siz zaten kendinizinkini yediniz. Hayır. Hepsini düşürdüm. Senin de hak ettiğin bu, senin suçun. Sanırım sütüme düştü. Öyleyse henüz hepsi kaybolmadı. Şimdi sıra bizde Vivian. Mary'e ders verme zamanı. Ne yapıyorsunuz? Durun. Sizin yüzünüzden sırılsıklam oldum.